TV8 ekranlarında 8'de Sağlık tüm hızla devam ediyor ve şimdi konuğumuz uzman klinik psikolog Sayın Leman Özdağtekin. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bizler de iyiyiz. Enerjinizle gayet iyiyiz vallahi.
Oh, çok teşekkür ederim.
Pozitif enerjinizle.
Çok mersi, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Ergenlik nedir? Ergenlik döneminin özellikleri nelerdir?
Ergenlik çok özel bir dönemdir. Bir geçiş dönemidir aslında. Çocukluktan itibaren bilirsiniz çocukların gelişim dönemleri özellikleri olur. İşte önce bebeklik dönemi vardır, ardından işte ilkokul dönemi, okul dönemi vardır. Sonra da ergenlik gelir. Ergenlik dönemi kuramcılar tarafından çok önemsenir. Neden önemsenir? Çünkü o dönemde çocukların kimlikleri oluşur, kimlik oluşumu olur.
Evet.
Ve bu nedenden dolayı bazı çatışmalar yaşarlar kendilerinin içinde.
Hı hı.
Fiziksel anlamda en yoğun değişimlerin yaşandığı bir dönemdir aynı zamanda ergenlik dönemi. Dünya Sağlık Örgütü yaş olarak bunu 10 ile 19 yaş arasında belirlemiştir. Ama şöyle söyleyeyim, ülkeler arasında sosyolojik olarak baktığınız zaman istatistiklere bu 19 yaşın biraz daha yukarılara çıktığını görebilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi ergenlik döneminde çocuklar ilkokulda sonra diyeyim, çocukluk çağından çıktıktan sonra kendileriyle ilgili ben kimim, ileride ne olacağım, hangi mesleğe sahip olacağım, nasıl bir özelliklere sahibim insan olarak bunu sorgulamaya başlarlar. Varoluşçuluk, soyut kavramlar, genel anlamda sorgu içinde kalırlar. Tabii bunu yaparken de bu dönem sancılı olabiliyor onlar için. Yani düşünebiliyor musunuz küçük bir çocuğun bütün bunları düşünüyor olması?
Hı hı. Kesinlikle. Tabii.
Bir takım çatışmalarla bulunabiliyor. Kendi içinde, ailesiyle, akranlarıyla bunları yaşayabiliyor.
Hı hı. Evet.
Mesela şunu söyleyeyim ben size, önceden çok uyumlu olan çocuklar ergenlik döneminde birdenbire böyle bir sinirli olabiliyorlar. Annelerine, babalarına karşı çıkabiliyorlar.
Bir reaksiyon veriyorlar değil mi?
Evet, düşünebiliyor musunuz? Hatta anne babalar derler ki bizim çocuğumuz çok uysal aslında, ergenlikte ona ne oldu anlayamadık.
Hı hı.
İşte bu hormonların etkisiyle oluşabilen bir şey. Hormonlar onların böyle duygu durumlarını değiştiriyorlar.
Hı hı.
İnişli çıkışlı oluyor. Bu anormallik normaldir. Anna Freud'un bir sözü vardır. Ergenliğin normali anormalliğidir diye.
Olmasıdır.
Evet, evet.
<laughs> Doğru.
Yani bu kimlik bunalımı diyoruz biz buna ve çok normal karşılıyoruz.
Evet.
Ancak şöyle bir şey var. Eğer bu çatışma yoğun bir şekilde yaşanıyorsa, çocuğun hani agresyonlarının artmasına, aynı zamanda kaygılı olmasına veya içine kapanmasına neden olabiliyorsa bir kimlik kargaşasına girebiliyor. O noktada da riskli davranışlar ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani bu dönemde biz bunları çok yoğun olarak görebiliyoruz.
Evet. Görebiliyoruz. Peki ergenlik döneminde akran ilişkileri nasıl gelişiyor?
Akran ilişkileri şöyle, şimdi ergenlik dönemi aynı zamanda sosyalleşmenin de yaşandığı bir dönem olduğu için çok etkili oluyor.
Doğru.
Anne babadan bile çok daha ön planda olabiliyor akran ilişkileri. İki etapta aslında devam ediyor. Pozitif etapta hani akran dayanışması dediğimiz bir kavramla ilerliyor. Bir taraftan da akran baskısının olduğu ve maalesef akran zorbalığının karşı karşıya geldiği bir dönemle olabiliyor.
Hı hı. O nasıl akran zorbalığı? Araya girdim ama.
Akran baskısı nedir biliyor musunuz? Akran baskısı bir çocuğun ergenler yaşıtları tarafından istemediği bir şeyi yapması için zorlanması veya cesaretlendirmesidir. Onlara uymasıdır. Ama akran baskısı çocuğun hem fiziksel anlamda hem sözel anlamda hem de şimdi siber zorbalık çok oldu biliyorsunuz bu pandemi döneminde.
Evet, evet.
O anda zarar görmesidir. Ona bir şekilde işte aşağılama, küçük görme, onu böyle dışlama mesela çok çok görülür bu dönemde ve bu hani riskli davranışlar demiştim ya, onlar da artar haliyle.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Hani riskli davranış nedir? Belki onu soracaksınız. Size söyleyeyim.
Hı hı.
Ergenlik döneminde eğer çocuk bu kimlik çatışmasından arınamazsa, herhangi bir destek görmezse, annesi babası tarafından işte desteklenmezse veya psikolojik bir yardım almazsa kendine zarar verme davranışlarında bulunabiliyor.
Evet.
İntihar eğiliminde bulunabiliyor.
Kadar gidebiliyor. Hı hı.
Evet, riskli bir davranıştır bu. Zararlı madde kullanımı, işte sigara, içki veya işte uyuşturucu gibi maalesef bu görülebiliyor.
Uyuşturucu gibi.
Aynı zamanda kendi bedenini, mahremiyetini, sınırlarını ihlal edecek davranışlarda bulunabiliyor.
En tehlikelilerden de bir tanesi, değil mi?
Evet, en tehlikelisidir. Hatta son dönemlerde maalesef çok görüyoruz. Mesela genç kızlar işte yüzlerini kapatıp vücutlarının fotoğrafını çekip paylaşımlarda bulunuyorlar.
Sosyal medyanın, değil mi?
Sosyal medyada bu baktığınız zaman çok gerçekten hani yardıma ihtiyacı var.
Maalesef.
Çocuk orada aslında bas bas bağırıyor benim yardıma ihtiyacım var diye, korunmaya ihtiyacı var.
Evet.
Çünkü bu yaptığı davranış ileride mutlaka ona bir psikolojik problem olarak evet dönebilir.
Travma
O yüzden büyüklerin, yetişkinlerin bu riskli davranışlar karşısında çok destekleyici olması gerekiyor.
olması gerek. Evet. Peki hocam, çocuk ve ergenlerde görülebilen psikolojik rahatsızlıklar aslında biraz bahsettiniz de başka neler olabilir?
Ya yetişkinlerden çok farklı değil aslında Şenol Bey. Yani depresyon çok görülür mesela çocuklarda. Her türlü depresyon, mesela majör depresyon dediğimiz hani yoğun bir şekilde hani intiharla ilgili düşüncelerin olması, haz duygusunun kaybedilmesi, hayatla ilgili, çevresiyle, okuluyla ilgili yaşama enerjisinin bitmesi mesela. Bunu çok görüyoruz. Kaygı bozuklukları, hele bu pandemi döneminde mesela en sık rastlanan patolojik bulgulardan biri oldu.
Çok.
Her türlü kaygı. Yani bunun içine obsesif kompulsif bozukluk dediğimiz OKB, yani halk dilinde takıntı hastalığı bu var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bütün çocuklar ben korona olur muyum, hastalanır mıyım, mikrop kapar mıyım, işte ben küçüğüm, hastalanırım, belki giderim anneanneme bulaştırırım gibi korku içinde geliyorlar mesela.
Korkular.
Bunu tetikleyen bir şey.
Yani bizlerde oldu, onlarda nasıl olmasın tabii ki.
Tabii küçük o, yani büyükler bu dönemi biliyorsunuz hani desteksiz belki atlatabiliyorlar ama çocuklar öyle değil ki.
İmkansız, evet.
Onlar çok naif. Yani bunun dışında mesela yeme bozukluğu çok sık görülür. Biliyorsunuz hani bulimia, anoreksiya veya tıkanırcasına yeme gibi onun etapları vardır.
Hı hı. Hı hı.
Bu dönemde bunlar görünür. Genç kızlar mesela 8. sınıfta ya da 12. sınıfta mezuniyetleri olur. O güzel kıyafetlerin içine sığmak isterler.
Evet.
Fakat fazlasıyla tabii dış görünüşüne önem verdiği için ergenler bu dönemde çok önemlidir.
Maalesef.
Yüzündeki sivilcesi çok önemlidir. Yani aldığı kilolar çok önemlidir. Dışarıdan beğenilmek, takdir edilmek çok önemlidir. Bazen tabii bunun dozunu kaçırıp bunu ruhsal bir hastalık şekline taşıyabiliyorlar.
Haline getirmek. Takıntı haline getirmek değil mi?
Takıntı haline getirebiliyorlar bunu.
Hı hı.
Yani bunun dışında hiperaktivite var mesela çocuklarda çok daha sık görülüyor ama ergenlik döneminde şekil değiştirmiş bir şekilde ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı.
Yani şekil değiştirmiş ifademden kastım şu, küçük yaşlarda daha böyle dürtüsel, sürekli hareket eden, sürekli oyun oynayan, sürekli konuşan, susmayan, hani devamlı bir aksiyon halinde olan çocuklar var ya, ergenlik döneminde bunu biraz daha davranış olarak ortaya koyabiliyorlar.
Evet. Hı hı.
Davranım bozukluğu dediğimiz davranışlarda bulunabiliyorlar. Hani başkasına zarar verme, hani gözünü kırpmadan karşı tarafa bilerek zarar verme gibi, öfke kontrolünü sağlayamaması, karşıt gelme rahatsızlığı, hani bunlar çok görülür.
Evet.
Onun dışında ne görülür? Panik atak görülür, sınav kaygısı mesela bu dönemde çok görüldü. Neden görüldü? Çünkü eğitim artık uzaktan, evden katılıyorlar ve tabii kaygı artıyor.
Uzaktan. Evet. Peki. Hı hı. Artıyor. Peki hocam araya giriyorum, kusura bakmayın. Çok keyifli konular ve çok, yani keyifli derken hani bu dönemde en çok konuşulması ve bilgilenmemiz gereken konulardan biri, seyircilerimiz de en çok sevdiği konular.
Rica ederim, buyurun. Evet, evet.
Çünkü hep aileler izliyor bizleri de.
Pandemi döneminde hocam bu rahatsızlıkları da en çok hangilerinde rastlandı? Gözleminiz nedir?
Sınav kaygısı mesela çok rastlandı.
Sınav değil mi? Çünkü uzaktan eğitim.
Yani evet, OKB'yi söylemiştim zaten, hani hastalanma korkusu yaşadıklarını ama sınav kaygısında şimdi 8.
Evet.
sınıftakiler LGS'ye girdikleri için bir belirsizlik karşısında bir kaygı oluştu onlarda. Hani sınav nasıl olacak, uzaktan evde çalışarak sınavda başarılı olabilecek miyim deyip onun üzerine epey bir kaygı durumları arttı.
Hı hı.
Yani bu durumda ne yapmak lazım onu soracak olursanız, yani nasıl baş edilebilir diye öncelikle sınav kaygısının nedenlerini bulmak lazım.
Evet, nasıl baş edebilirler kesinlikle. Hı.
Yani bu kaygı neden kaynaklanıyor? Yani bunun iki sebebi olabilir. Yani ben kendi tecrübelerimden bunu söyleyeyim size. 18 senedir çünkü ben çocuk ve ergenlerle çalışıyorum.
Hı.
Genelde ya akademik anlamda bir yetersizlikten kaynaklanır.
Hı hı.
Yani akademik anlamda bir şeye güvenmiyorsa, tam bilmiyorsa, sınavda ya o konu çıkarsa ben ne yapacağım kaygısından olur.
Oradan başlıyor. Hı hı.
Ya da duygusal nedenlerden dediğimiz kendisiyle ilgili beklentili olması, aşırı bir beklenti içinde olması, ailesinin ondan, aynen öyle anne babanın ondan beklenti içinde olması, etrafındaki kişilerin, arkadaşlarının, işte akrabalarının, komşularının, bütün çevresinin onunla ilgili beklenti içinde olması, yüksek beklenti içinde olması çocuğu kaygılandıran bir şey.
Anne babanın beklentisi değil mi?
Yani o noktada anne baba tutumlarına bakmak lazım. Bir de eğer çocuğun zemininde az önce bahsettiğim kaygı bozukluklarından mesela OKB'si varsa, yaygın anksiyete bozukluğu varsa bunlar tetikleyici oluyor. Zaten kaygılı, üstüne de sınav kaygısı eklenince çocuk hakikaten bununla baş edemeyecek duruma maalesef gelebiliyor.
Peki bu sınav kaygısından da bahsettik hocam. Çok da güzel bilgiler veriyorsunuz gerçekten.
Hı hı.
Peki hocam son olarak anne babalar çocuklarına nasıl destek olabilirler?
Şimdi anne babaların çocuklarına destek olabilmesi için öncelikle çocuklarını çok iyi tanımaları gerekiyor. Yani çocuk neyden hoşlanır? Mesela zorluklarla nasıl baş eder? Yani problem çözme stratejileri, becerileri nasıl? Bunları çok iyi bilmeleri gerekiyor. Özellikle ergenlik döneminde bu çatışmalı bir dönem olduğu için biraz daha sakin davranıp çocuğu dinlemeleri lazım.
Hı hı.
Yani ne istiyor? Yani neye ihtiyacı var? Yani çocuğun onlara gelip derdini anlatabilmesi için o güveni ona vermeleri gerekiyor. Çünkü bu noktada eğer aile bunu çocuğa aşılamazsa o güveni dışarıda, arkadaşlarında aramaya başlıyor.
Başka yerde.
Bu sefer de çıkmaz yollara sapabiliyor. Yani ailenin çocuğun yanında olduğunu hissettirmesi lazım.
Hı hı.
Evin içinde demokratik bir ortam sağlanması gerekiyor.
Hı hı.
Bu anne baba tutumlarında her yerde anlatıyoruz ya, nedir bu demokratik ortam diye.
Yani sürekli anne babanın sözünün geçmediği, yani çocuğun da fikrinin alındığı bir ortamın sağlanması gerekiyor ki çocuk kendini değerli hissetsin, önemli hissetsin. Yani ailede bir birey olduğunu, özellikle ergenlik döneminde ben artık büyüdüm, ben bir bireyim, annem babam bana saygı duyuyor, benim farklılıklarımın farkındalar demesi için o mesajı vermeleri gerekiyor çocuklarına.
Evet.
Destekçi olmaları gerekiyor.
O gerekiyor.
Yani kontrolcü değil, destekçi.
Destekçi olma.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgiler için. Çok sağ olun.
Rica ederim, rica ederim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
TV8 ekranlarında 8'de Sağlık'ta konuğumuz uzman klinik psikolog Sayın Leman Özdağtekin'di. Kendisiyle özellikle ergenlerin dönemleriyle hakkında ve eğitimleriyle hakkında da birçok konuya değindik ve birçok soru sorduk. Harika cevaplar aldık. 8'de kalın, bizden ayrılmayın.